Evet, şimdi de makyaj alışverişine geçiyoruz. En sevdiğim diyebilirim. Çok yapan bir insan değilim ama artık yapacağım gerçekten. Üniversite olmuşum, doyasıya yapmak istiyorum. En iyisi, en iyisi. Şimdi o zaman fırça falan filan alalım. Şunları da başkalarına verelim. Allah. Kız ver şunu şunların. Heh, birine. Tamam, şimdi poşet alıyoruz. Bir şey diyeyim mi? Ben şu fırçayı alacağım. Bir de şu fırçayı alacağım. Şimdi ortak kullansak yok, olmaz öyle ya. Ben de şu iki fırçayı alayım. Sen bilirsin. Allık olarak da ben bir şeyler bakmak istiyorum. Ay bunlar olmaz. Ben bunları beğenmedim. Aslında şu pudrayı alabiliriz. Sen bilirsin. Ama gerek yok, benim pudram var zaten. Acaba şu yok ya, ona da gerek yok. Şu makyaj paletlerinden ben böyle biraz kapalı tonlar istiyorum. Bunun gibi mesela. Alayım mı? Daha iyileri var bence. Başka makyaj yerlerinden de alalım. Tamam, sen bilirsin. Bu rujlar pek benlik değil. O zaman almamayı tercih ediyorum. Ama şu deodorantı alacağım. Ben de şu mavi deodorantı alacağım. İyi o zaman hadi gidiyor muyuz? Bir de şunu alalım mı? Evet, ben bir de şunu alacağım. Çok aldık biliyor musun? Evet, bir an önce gitmeliyiz diyorum. Bak sana yeni açılan bir mağazayı göstermek istiyorum. O kadar güzel ki buradan her şeyi alabiliriz. O kadar güzel kıyafetler var ki anlatamam. Buradan ben de alışveriş yapacağım. Daha doğrusu yapmıştım ama bir iki tanecik daha yapacağım. Ay çok merak ettim. Yani giriş süslemeler, hele hele şu kıyafetlere bayıldım, düştüm, öldüm, bittim. Bence de sen bir de içerisini gör. Böyle küçük ama çok tatlı bir mağaza gerçekten. Hoş geldiniz. Hoş bulduk. Yeni mağazamıza hoş geldiniz tekrardan. Hoş bulduk, hoş bulduk. Neyse geçelim biz artık. Oha, şu yeniliğe baksana. Tam benlik. Takılar var. Gerçekten öldüm, bittim, düştüm ben de. Bir şey diyeyim mi? Ben burayı sömüreceğim galiba. Galiba ne demek, öyle olacak. Baksana şuranın güzelliğine. Evet, o hale başlıyor muyuz? Ama şuradan bir poşet alalım ilk başta.
Benim poşetim var ama olsun, sen al. Evet, şunu bırakıyorum. Bunu Glance markasına bayılıyorum. Sen bir de makyaj malzemelerini gör. Tamam tamam, hadi bakalım. Şimdi bence direkt burayı sömürelim, bir şey diyeyim mi sana? Giyinme kabini var mı burada? Hayır ama yapılacaktır. Mağazamız yeni olduğu için çoğu şey eksiktir. Olsun. Evet. Şimdi ben alacaklarımı alıyorum o halde hemencecik. Ben bunların hepsini alıyorum çünkü hepsine tek kelimeyle bayıldım. O yüzden ben bunların hepsini alıyorum. Bunları da alıyorum. Ay şunu bir deneyeyim. Pek yakışmadı bana. Aa, bana yakıştı. Ben bunu da alıyorum. Bunu ben alıyorum. Ben bunu da alıyorum. Bunu da alıyorum. Bunu da alıyorum. Tamam, ben bunları aldım. Ben de bunları aldım. Bunu da alıyorum ben. Çünkü çok bayıldım. Şu toka o kadar tatlış ki. Ben bunu da alacağım galiba. Ben bunu da alıyorum. Bunu da alıyorum. Bunu da alıyorum. Şunları da alıyorum. Sıkı sakınca yok bence hiçbir şeyde. Ama şunları nasıl yapacağız? Çok kolay, hediye paketleme şeyiyle. Evet, ben şu Bluetooth kulaklığını da alıyorum. Aa, şu kıyafeti almayı unutmuşum. Bunu da aldım. Ben gel şu tokaları da şey de alalım. İyi olur gerçekten, ben de alacağım. Ben şu girişteki kıyafetleri de alıyorum. Kaç para tutacağı umurumda bile değil. Ne kadar güzel, mağazamız bitti. Hadi çıkalım mı buradan? Dur da makyaj yeri de var da. Ne? Hemen bakmak istiyorum. Ama elimizdekileri bırakalım. Bir şey değil mi? Şu allık fırçaları falan biz onları bence başkasına verelim. Çünkü burada daha güzelleri varmış. Baksana şuna. İkimiz şöyle set olarak alsak fena mı olur? Ama aldık şimdi, bence fırçaya gerek yok. Uf ya, ama çok beğenmiştim. Aldık, gerek yok. Aa, bu süngeri alalım ama. Tamam, bu süngeri al sen, ben almayacağım. Tamam, bu süngeri alıyorum ama şu Hı. Bu süngeri koyuyoruz. Şu rujlara bayıldım. Bunları da alalım. Oha, şu rimeli alıyorum ben. Tam bana da alsan onu, çok güzelmiş. Şu far paletlerine bak. İyi ki öncekilerini almamış. Gerçekten hepsi çok güzel. Bak, renkli bir far. Yok, ben renkli değil de koyu tonlarını istiyordum ya. Galiba koyu tonları yok ama daha güzel renkler var. Şöyle. Tam ben küçük bir far paleti alabilirim. Mesela şu benim için ideal. Ben de bunu alacağım. Evet, ben bunu alıyorum. Bana da bu iyi bence, idare eder. Tamam, onun haricinde bence bunları da almalıyız. Ben şunu alacağım. Ben de bunu alayım o halde. Parfüm olarak da bu çok güzelmiş. Bunu alayım. Parfüm ben alsam mı almasam çok kararsız kaldım ama. Oha, bu benim istediğim, bayağıdır istediğim parfüm. Ben bunu alacağım. Çok seviyorum bunu. Oha, o çok pahalı değil mi kızım? Ama ben bunu bayağıdır çok istiyorum. Bu yüzden alacağım. Şu an para umurumda bile değil. Aynen. Neyse, şurada da ojeler varmış. Ben bu ojeyi alıyorum. Çok beğendim. Tamam. Onun haricinde şu mavi ojeyi de alacağım. Ben oje aldım ya, gerek yok. Şu el kremi de alalım. El kremi bol bol almamışım. Bir şey olmaz. Makyaj çantasını da alalım ve içindeki allık paletini de alalım. Hiçbir şey olmaz. Alalım ya. Beleş beleş hepsi. Şunu alamadım ya. Çok içimde kaldı ya. Keşke almasaydık önceki fırçaları. Yapacak bir şey yok. Hadi hadi. Gelelim glosslara o halde. İyi, hadi bakalım gelelim. Şimdi ben seçeceğim ilk. Seç bakalım. Ben şu gloss'la şu gloss'u çok beğendim. Onun haricinde bir de kahverengi bir gloss alacağım. Ben de bu üçünü alıyorum. Ya da çok mu oldu? Hiçbir şey olmaz ama. Ben de bu üçünü aldım. Sığdı mı? Sığmamış.
Tamam, başka bir şey yok. Şunlar ne ya? Neyse aman boş ver. Bir de şu maskeyi de alalım mı? Ben maske yapmayı çok seviyorum da. Alalım alalım alalım. Sığmıyor ama alalım. Tamam, o zaman biz kasaya gidelim. Değer ödedik işte aman. Elimizdekileri boşalttık ama şu glossları almayı unutmuşuz. Bunlar değişik bir gloss ama ben almayacağım bunları, beğenmedim. Ben alacağım. Şu hoşuma gitti, bunu alacağım. Tam başka bir şey almayacağım. Ne olduğunu anlamadım ama olsun. Tamam hadi ödedik. Çık çık çık. Çıkalım buradan da. Şimdiki gideceğimiz yer neresi? Şimdi senin telefon işin kaldı. Evet. Bir de kırtasiyelikler kaldı. Ay, o alışverişi benim de yapmam gerekiyor. Neyse tamam hadi girelim. Aa, burası mı? Evet, hadi giriyoruz. Evet, burası da kırtasiye. Hemen bakalım. Aa, burada abi vardı bir tane. Neyse gelir birazdan. Tamam. Bir şey diyeyim mi? Burası da çok güzel şeyler var. Şimdi bunların hepsini sömürecek miyiz? O kadar çok şey aldık ki yurda sığacak mı bilmiyorum. Büyük ihtimal ayıklama yapacağız. Galiba evet öyle olacak. Ya da bol bol kutu alıp içine dolduracağız artık. Ben bilmiyorum. Neyse bir düşünürüz bir şeyler. Olmazsa iade ederiz. Yok, iade etmeyiz de yani. İade etsek de kabul edeceklerini düşünmüyorum. Neyse aman boş ver, hadi alalım biz keyfimize bakalım. Çok para harcadık ama. Neyse hadi alalım alalım. Şimdi okul çantasından başlayalım. Ben okul çantası almayacağım çünkü benim okul çantam var. Şimdi hepsi çok güzel yani. Hepsi gerçekten çok güzel ama galiba bu yeni vizyon olduğu için ben bunu alacağım. Evet. Bu da çok güzel aslında ve bu da çok güzel. Sen bilirsin. Ben bunu alıyorum ya. Evet. Tamam, sen bilirsin. Çanta olarak bunu alıyorum. Burada ben de defter alacağım. Defterleri sona bırakalım mı? Kalem kutu hazırlayalım hadi. Tamam. Kalem kutu olarak şimdi bir sürü kalem var. Ben kalem kutu olarak bunu seçiyorum. Ben köpüşü seçiyorum. Gerçi benim kalem kutum var. Kalem kutu almayacağım, vazgeçtim. Tamam. Sen doldur o zaman ilk, sonra ben doldurayım. Tamam. Şöyle o kadar güzel kalemler var ki seçmek çok zor. Şurada seçeceğim. Burası boşmuş zaten. Hmm.
Şöyle şekilde değil de ya da bir tane alırım şekilde. Şu kalemi çok beğendim. Ben bunu alıyorum. Bir de mor mu pembe mi alsam? Hadi mor alayım. Bir de bunu alacağım. Seçtin mi? Evet, seçtim. Ben de bir de ben bu silgiyi alacağım. Ya da vazgeçtim, ben alayım onu. Hmm, bunu alacağım. Bunu alacağım. Bir de bunu alacağım. Başka bir şey almayacağım. Tamam. Şimdi onu da benimkine koyalım bence. Tamam. Buraları toparlamak işte çok zor olacak. O kadar da zor olmadı. Evet. Fosforlu kalem olarak da ben lila ve mavi alacağım. Ben de su yeşili ve sarı alacağım. Bir de pembe. Ya da bu ikisini alayım. Ya da üçünü de alayım ama ne olabilir ki? Tamam. Hadi o zaman kalem kutumuzu çantamızın içine koyalım. Başka ne alacağız? Defterlere gelelim sıra. Tamam. Defter olarak da ben direkt şu sarı defteri kaptım bile. Çok beğendim. Bir de şunları alacağım. Bunları da çok sevdim. Tamam, ben defterlerimi aldım. Ben de ne alsam? Burası son durak olduğu için kendi çantamı koyayım ben de. Hangi defteri alayım ya? Gerçi hepsi çok güzel ama bence bunu al. Bu çok güzel. Tamam, bunu alıyorum. Bunu alıyorum. Bu çok güzel ama bu durmuyor. O yüzden almayacağım. Ben bir de bunu alacağım. Vazgeçtim ya. Ya da vazgeçtim. Bunu alacağım, evet. Ben de bunları aldım. Evet, hazır.
Bu arada renkli kalemler almadık. Şu renkli kalemlerin hepsini alabilirim bence. Şöyle. Hepsini alıyorum çünkü kullanırız diye düşünüyorum. Tamam. Hazır. O zaman gidiyoruz. Aa dur. Oha, çok güzel anahtarlık. Ben bunları alıyorum. Ben de alıyorum. Hadi çıkalım o halde. Tamam. Aa dur. Ödemeyi unuttuk. Hoş geldiniz kızlar. Anca gelebildim, kusura bakmayın. Önemli değil. Biz bu çantanın içindekileri aldık. Aa dur, çanta demişken şu çantayı da alacağım. Ben çok beğendim. Ya da bunu mu alsam? Bunu da ben alayım. Tamam. Biz bir de bunları aldık. Tamam. Ödeyelim bakalım. Oldu. Bu arada ekstradan ben bunları da aldım. Onu da söyleyeyim şimdiden. Artık çıkalım. Bunları nasıl yerleştireceğim? En ufak bir fikrim yok. O öğrenci, küçücük öğrenci yurduna nasıl yerleştireceğim? Neyse hadi bakalım. Bol bol kutu alalım bence şimdi. O kadar çok alışveriş yaptık ki, o kadar çok yoruldum ki yarın okula nasıl bir enerjiyle gideceğimi inan bilmiyorum. Gideceğiz artık, yapacak bir şey yok. Çok uykum da geldi biliyor musun? Oysa ki daha akşam bile olmadı. Neyse hadi yerleştirmeye bakalım o halde. Tamam. Şunları koyalım. Birazdan yerleştirelim mi? Biraz soluklanalım. Tamam. Sanki bir tık fazla alışveriş yaptık. Ne dersin? Evet ya, bir tık fazla ama bir tık, böyle çok değil, bir tık. Bence bir an önce başlamalıyız. Bence de. Çok iyi iş çıkardık diyorum. Nasıl sığdırdık ben bile bilmiyorum ama çok iyi iş çıkardık. Gerçekten hele seninkiler, benimkiler yani çok düzensiz gibi gözüküyor ama bence başka bir gün, enerjimizin olduğu gün daha güzel yaparız. Evet, şimdilik zaten akşam oldu. Yarın okul var. Ben yatıyorum. İyi geceler Alin. İyi geceler Eles. Aa, dur pijamamı giyeyim yani. 2 gündür aynı kıyafetleyim zaten.
Evet. Kıyafetim burada. Gözlüğümü çıkarayım, bandanamı çıkarayım ve iyi geceler. İyi geceler. Ben de gözlüğümü, tokamı çıkarayım. Ve pijamamı giyeyim. Ve artık yatayım. Aa, bu arada sana telefon almadık. Ha, sen diğer mağazadayken ben aldım kendime telefon. Aa, yarın gösterirsin. Tamam tamam, gösteririm. Hadi iyi geceler. İyi geceler.